Spor Toto Süper Lig takımlarına destek olmak için milyonlarca taraftarla kol kola girdik. Her kapakta takımına vereceğin destek artık tam bir T L. Kapaklardaki kodu takım ismiyle yirmi altı yirmi ikiye gönder ya da takımınla kolkola nokta com sayfasına gir, takımına desteğin milyonlara ulaşsın. Üstelik çekilişle takımına özel hediyeler kazan. Hadi kol kola takımına destek olmaya.
Kol kola Coca-Cola, kol kola Coca-Cola.
Sen ki bir saatte otuz iki mail, yirmi sekiz telefon, sekiz toplantı talebine yanıt verdin. Sen ki iki dakikada üç level atladın. Sen ki Maşgül yengeyi evden gönderdin. Biz tarladan mis gibi domatesi biberi sadece yüzde yüz mozzarella peyniri etin en lezzetlisini almışız. Tazecik hamuru anında açıp malzemeleri dilimleyip özel hazırlayıp pizzanın alasını yapmışız. En geç otuz dakikada getirmişiz. Böylesi anların lezzetine lezzet katmışız. Çok mu? Domino's en lezzetli anında yanında.
Bil bakalım şimdi ne içeceğim? Evet, çok yaklaştın. Bu da Coca-Cola ama bu Coca-Cola Zero. Üstelik şimdi iki buçuk litre. Şekersiz muhteşem Coca-Cola tadı Coca-Cola Zero'da. İnanmayan dener.
Hadi oğlum çevir. Terbiyesiz. Popeyes'ta böyle terbiyesiz tavuklara asla yer yok. Popeyes'ta özel baharatlarla on iki saat terbiye edilmiş kemiksiz terbiyeli tavuk parçaları var. Şimdi terbiyeli çıtır menüler sadece on doksan beş. Popeyes.
Lezzetli mi lezzetli terbiyeli tavuk.
Hadi gel bizim oğlan set sayısını altı beygir.
Geldim Ayşe teyzem, geldim.
Ne yaptın bakalım sen öyle? Ne yaptım ya? Önce çıtır çıtır Lay's yenir, sonra Lipton Ice Tea içilir. Sen ters ettin gari.
Ayşe teyzem, önce lıkır lıkır Lipton Ice Tea içilir, sonra Lay's yenir.
Kızdırma beni. Önce Lay's, sonra Lipton Ice Tea.
Teyzem, önce Lipton Ice Tea, sonra Lay's.
Önce Lay's diyor.
Siz istediğinizden başlayın. Yeter ki Lipton Ice Tea serinliğiyle Lay's lezzetini ayırmayın. Bu yaz yediğiniz içtiğiniz ayrı gitmesin.
Ayşe teyzem ne yapıyorsun?
Servis sırası sende dedin ya şaşkın. <laughs> İşte ağız kurtaran geliyor. Selam Colgate üç yüz altmış. Dişlerden daha fazlasını temizlediğin doğru mu?
Tabii ki ağzın tamamını temizleyebilirim. Dişleri, diş etlerini, yanakları ve dili.
Kahramanım.
Daha sağlıklı komple ağız temizliği için Colgate üç yüz altmış. Colgate, Türkiye'nin bir numaralı ağız bakım markası.
Çünki A B D P O S terminallarına.
Fiat Punto'yla hayatın hızını yakala. Üstelik otuz bir Ocak'a kadar yirmi yedi bin dokuz yüz elli liradan başlayan fiyatlarla. Fiat'la hayat yolunda.
Vay vay vay. Daha maçın başından iyice atağa kalktın Sprite. bir, iki, üç yetmez, dört, beş, altı olsun hesabı ha. Bunlar güzel hareketler Sprite. Rakipleri terleteceğiz diyorsun. Bravo. Hep atak, hep atak. Aferin Sprite.
Çok sessiz olmalıyız. Çığ tehlikesi olan bölgeye girmiş bulunuyoruz.
İki dakika dayanamadın yani. Baharat dışında dayanamıyorum. Aa, kaçın.
Crispy'den yepyeni çıtırtıklı kraker. Crispy!
Zibi.
İmdat! Yağ bağladım, kurudum kaldım.
Çekilin ya çekilin. Sunlight Jif yeni formülüyle bu işi hemen çözer.
Gerçekten mi?
Sunlight Jif'in yeni formülü yüz limon gücünde. Zorlu yağları iki kat daha hızlı çıkarıyor.
Yaşasın yüz limonun gücü.
Yağlarından hızlıca kurtuldun. Artık formdasın.
Evet ya.
İki kat hızlı yağ çözme gücü yeni Sunlight Jif'te.
Barbie ve yeni doğan köpekçikler. Anne köpekçik yavrularını bekliyor. Ay, hoş geldiniz aramıza. Doğum izlerini açığa çıkarma zamanı. Sanırım acıkmışlar. İçin bakalım. Yavru köpekçikler bu minik çantaya sığıyor. Herkese yetecek bir sevgi. Barbie ve yeni doğan köpekler oyun seti. Barbie ile her şey mümkün.
Lipton Ice Tea mor kapaklarında Ruffles hediye. Afiyet olsun Türkiye.
Gerçek Pepsi lezzeti demiş miydim?
Mucize, hayal, masal yok. Yıllardır deneyenlerin tercihi gerçek Pepsi lezzeti var.
McDonald's, Minecraft evreniyle tanışıyor. Bir Minecraft filmi menüleri şimdi McDonald's'larda.
Her sifonda kötü kokuların havlu ve halı gibi yüzeylere tutunduğunu biliyor muydunuz?
Çok kötü kokuyor.
İşte bu yüzden Febreze banyo kullanmalısınız. Diğerleri çoğunlukla maskeler. Febreze kötü kokuları yok etmek için durmadan çalışır. kırk beş gün boyunca ferahlık sağlar. Febreze, mutlu bir nefes.